Venüs Kova burcuna geçti. 17 Ocak 10 Şubat arasında Venüs Kova burcunda. Biliyorum şu an konuşuyorsunuz. Bana ne Venüs'ün Kova burcuna geçmesinden. Ama inanın hepimizi çok etkileyecek bir geçiş. Çünkü hepimizin bir Kova evi var ve Venüs'le ilgili gündemlerimiz var. Neler bunlar? İlişkiler, para konuları, hırs, rekabet, stratejik yaklaşımlar, istekler, arzular, bunlarla ilgili gündemler, güzellik, estetik konuları, cinsellikle ilgili konularda kova etkisini yaşamaya başlayacağız. Kova evinizi biliyorsanız buradaki gündemlerle ilgili tetik alacağınızı bilmeniz gerekiyor. En çok etkilenecek, biraz zorlanacak burçlar var. Kovalar, aslanlar, boğalar, akrep burçları bu geçişten hani biraz tedbirli yaklaşırlarsa iyi sonuçla çıkarlar. Size söylemek istediğim bazı uyarılar var. İlişkilerinizde özellikle arkadaş gündeminizde, aşk meşk konularında, tüm ilişkiler için geçerli gündemlerde arkadaş gibi olmak size kazandıracak. Kıskançlık, kaos, kapris, ajitasyon, işte biraz böyle alanını sıkıştırmak, belki kısıtlamak karşı tarafın size kaybettirecek. O yüzden lütfen sizler de biraz daha ilişkilerinizde bu konuda dikkatli olun. Hem kendinize biraz alan yaratın hem de karşı tarafa özgürleşeceği bir alan yaratın ki ilişkiniz daha iyi, daha verimli ve güzel geçsin, devam etsin. Beni seviyorsan biraz beni özgür bırak diyeceğimiz aslında geçişler. İlişkisi, aşk konuları olmayan kişiler için de sosyal çevre, sosyal medya, arkadaş çevreniz, gruplarınız, bunlardan gelen tekliflere sakın hayır demeyin. Şu dönem özellikle söylediğim tarih aralığında gelecek tanışmalar, tanıştırmalar size belki de partnerinizi, aşkınızı getirebilir. O yüzden tüm programlara evet deyin. Sıra dışı yaklaşımlar olabilir. Bu bununla olmaz dediğimiz birliktelikler olabilir. Senin tarzın değildir karşı taraf ama o tarz birine çekilebilirsin. Bu tarz sosyal ortamlarda, sosyal durumlarda karşılaşacağınız aşk gönül ilişkileri de çok yoğun olacaktır. Bunu mutlaka dikkate alın. Güzellik açısından saçımızı farklı bir şey yapabiliriz. Hani bizim tarzımız olmayan bir şey. Maviye boyatabiliriz, yeşile boyatabiliriz ya da bir estetik dokunuş, hani sizin tarzınız olmayan bir botoks ya da buna benzer bir estetik dokunuş yaptırabilirsiniz. Bu dönem özellikle herkes biraz çıldırabilir, özgürleşmek isteyebilir. Sosyal gruplar, Topluluklar, bu tarz vakıflar, bunlarla ilgili gündemler, sosyal olaylar, bizim çok fazla kitlesel olaylar gündemimizde olacaktır. Konuştuğumuz alanlar bunlar olacaktır. Güzellik mevzuları çok da mühim olmayabilir. Zekası, hayat görüşü bizi etkileyecek konular arasında olacak. Tüm ilişkiler için geçerli olacak bir şey bu. O yüzden Venüs'ün Kova burcuna geçmesi hepimizi çok ilgilendirecek. Sizler de beni nasıl etkiliyor diye soracak olursanız mesaj yazabilirsiniz. Alt tarafta yorumlarınızı bekliyorum. İletişime geçmek için de mail adresim başta duruyor. Onunla iletişime geçebilirsiniz. Hepinize sevgi, saygı, mutluluk diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.